UBS'in de altında bir, siz altın demişken UBS'in altında bir boğa senaryosu var. Bir getirelim barkomuzu. Arkasından sizin grafiğinize de bakalım. Altın 2026 ortasında 4200 dolara çıkabilir diyor UBS. Portföylerde %4 ila 7 arasında altına yer verilmeli. Zayıflayan dolar, merkez bankalarının alımları, artan ETF yatırımları altını destekliyor. Altın enflasyona ve jeopolitik risklere karşı koruma sağlıyor. Amerika para politikasındaki değişimler risk unsuru olmaya devam ediyor diyor UBS. 2026 ortasına kadar 4200 diyor. Ya 2026 ortasında kalmadan da 4200 olabilir belki. Ne dersiniz?
Yani kesinlikle olabilir.
İnanılmaz bir coşku var altında.
Yani şu anda piyasa koşulları biraz altına doğru piyasanın yönelmesine sebep oluyor. Ama dediğimiz gibi yani bu 4200 dolarlar gerçekten çok şunu söyleyeyim, aşırı bir alım seviyesi aslında. Genelde altın tarafında biz belirsizlikler olduğu zaman, kaos olduğu zaman orada bir trend görmeyi tercih ederiz. Burada da zaten özellikle de Ağustos ayından beri dikkat ederseniz bir yukarı yönlü çok keskin bir yukarı trend var altın tarafında. Yaklaşık olarak 3400 dolarlar civarından başlayan bir yükseliş. Bu yükselişin de ana hedef seviyesi buradaki kanala da baktığımızda aslında 4200 dolarlara denk geliyor. Ama burası unutmayalım aşırı alım seviyesi. Yani buralarda çok ciddi bir kar realizasyonu olur ya da uzun bir süre buralarda kalmak durumunda kalabiliriz. Yani aylarca altın 4200 belki 4000-4200 arasında da dolar civarında da kalmak zorunda kalabilir. Şu an çünkü kısa vadedeki son yaşanan gelişmelere baktığımızda altına doğru bütün ülkeler hücum etmiş durumda. Özellikle merkez bankaları en iyi, yani mesela Çin olsun, Rusya olsun, Amerika olsun ciddi rezervlere sahip ülkeler. Türkiye'de aynı şekilde altın rezervlerini ciddi anlamda arttıran ülkelerden bir tanesi. Jeopolitik riskler böyle devam ettiği sürece mesela son günlerde Amerikan hükümetinin kapanması bile altına olan talebi arttırmış durumda. Bu akşam mesela belli olacak burası. Şimdi hükümetin kapanmayacağı anlaşılırsa ne olacak? Yani şimdi tekrar aldınız kısa vadede kar realizasyonu aşağı mı gelmesi gerekiyor? Aslında biraz daha böyle koruma amaçlı bir emtia olduğunu unutmayalım.
Özellikle de burada Rusya-Ukrayna savaşı ve yarın öbür gün yani Rusya-Avrupa savaşına da evrilebilir. Bunların hepsi aslında bir soru işareti. Diğer taraftan Çin'in ve Hindistan'ın ciddi alımları var burada. Bunlar bitmediği sürece altın tarafında da hikaye aslında bitmez. Birisi alıyor çünkü. Aldığı sürece biz burada kendi içimizde belki daha farklı, dar bir pencereden bakmaya çalışıyoruz ama küresel tarafta o riskleri gördüğü için ülkeler altını sürekli talep ediyor. Sürekli bir üst fiyattan almaya çalışıyor. Muhtemelen bu böyle sonsuza kadar da gitmeyecek muhtemelen. Şu anda grafik aslında bize basit manada buradaki kaosun duruşunu çok net anlatıyor. Mesela uzun zaman, mesela dikkat edin, bu yıl Nisan ayından neredeyse Ağustos ayının ortalarına kadar altında hiçbir şey olmamış. Yaprak bile kıpırdamamış. Yani yaklaşık 3400 dolarlarda bir üçgen formasyon içerisinde sıkışmış, giderek sıkışmış. En son bu bizim son bir ay içerisindeki konuştuğumuz o konular, belirsizlikler, Trump'ın çıkışları, piyasalara yaydığı o korku, kaos ortamı bir anda altın tarafında mesela sert bir yükselişe sebep olmuş. Burada da aşırı alım seviyesi olarak da ben 4000-4200 seviyelerini görüyorum ama buralarda maliyetlenmek için açıkçası çok riskli seviyeler. Belki maliyet evet alınabilir ama bu sefer çok uzun bir süre, aylarca oralarda kalmak durumunda da kalabilir. Evet, hedef şu an için kısa vadede bu seviyeler gibi görünüyor. 4000, belki 4200'ün üzeri kanal hareketi de bize bunu çok net olarak gösteriyor. Ama buraların aşırı alım seviyesi olduğunu da unutmamak lazım. Yani daha üstü ben hayal edebileni düşünemiyorum şu an için.
Peki.